Merhaba arkadaşlar, Burak Assassin's Creed Unity'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Assassin's Creed Unity'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Can you read me? Sorry about all this noise.
<clears throat> Bakalım bugünkü bölümümüzde neler yapacağız.
There's a waterfall of signal distortion. <sighs> It's not looking good. How about one more boost before I lose this connection?
Ne diyor la bu?
Sending you the data now.
Gönder gönder, verileri yolla. Suikastçı yetenekler açıldı. Tamam canım. Ya koy götüne, buraya kadar gelmişiz zaten. Bu saatten sonra yetenek metenek almayacağım.
You're close to the goal, okay? So hold fast. Our own research couldn't locate the date and place of Germain's death, so you'll have to find it yourself.
Ölüm yeri ve tarihini bulamadık. Bu yüzden sen bulmalısın.
Bishop out.
Her boku ben yapayım anasını. Onu da ben yapayım. Zaten oyun bir boka yaramıyor. Ne zaman bitecek bu oyun acaba? Bayağı bir oynadık biz bunu ya. Sonra aha, adamın biri damdan aşağı uçtu. Bir şeyler oldu orada yine. O baba baba. Baba baba. Görüyor musun? Orada aha aha şuna bak. Allah Allah. Ulan ne garip oyunmuş bu ya. Oyunun başları çok güzeldi. Sonradan sıçtı gidiyor oyun yani. Bitsin diye bekletiyorsun yine kendini. Bir Black Flag faciası. Başı güzel sonu kötü. Başı ince sonu kaba mıydı? Neydi? Başı kaba sonu ince. Yok lan. Başı ince sonu kaba. Başı sivri sonu kalın. Neyse öyle bir şeydi ya. Öyle bir laf vardı ya. Neyse gidelim bakalım. Kılıcım var lan benim. Çekil lan. Bok gibi bir oyun oynuyor la oğlanlar. Çekilin la. Çizmeci mi varmış şurada? Çizmeci çizme. Yolumuz da uzunmuş ya. Hiç umurumda değilsin dayı. Pişt pişt yaptı demin. Bu salaklar burada niye duruyor la? Düşün lan aşağı. Bunları aşağı düşürmek istiyorum. Düşürebilir miyim? İnin lan aşağı. Adamların içinden uçtum abi. Onları düşürebilseydim ne güzel olurdu ha. Çok hoşuma giderdi. Neyse ben şuradan bir yerden. Fırlama noktası yok mu? Şurada var galiba. Evet yok. Buraya kadar boşuna yürüdük değil mi? Burada bir yerde illaki vardır ya. Ta nereye gittim? Neyse zaten yolumuz buranın üzerindeymiş de. Sıkıntı yok. Spiderman, Spiderman. Ne kadar uzaktaymış bu gideceğimiz yer ya. Niye burada salak gibi koşuyor bu? Düzgün koşsana şurada. İnsan gibi koş burada. Koşmuyor. İlla öyle domalarak gidecek. Neyse burada yardırabiliyoruz en azından.
Ulan kaç kilometre yol yaptım. Nerede bu görev ya? Bakalım bir diyeceğim ama. Şuna o kadar çok şey var ki gözükmüyor bile. Neyse göremedim. Yardır devam. Arem zem zem, arem zem zem, vuri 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 zem zem zem. Bana ne ya? Bana ne abi kabadayılardan babadayı? Ben yoluma bakarım. Zaten bizim salak Hidden Blade diye bir şeyini kullanmayı bilmiyor. Bak illa bok var gibi her yerden kılıcı fırlatıyor, çıkarıyor. Buna bunu niye vermişler bilmiyorum. Yani bu Hidden Blade'leri buna Assassin'le niye vermişler? Hiç kullanmamaya yemin mi etmiş, ne yapmış bir fikrim yok yani. Aptalın oğlu. İşte ne yapacaksın yani. Bunlar da her gün isyanda burada. Şunu da alayım lan görmüşken. Hala varamadık ya. Ben bu videoları yüklediğim zamanlar buralarda olamadığım için arkadaşlar daha az video geliyor. Yine her gün video geliyor da daha az tabii. Çünkü ben bu videoları yüklüyorken şu anda evimde değilim. İstanbul'da değilim yani. Ben bunları önceden yükledim, evet. Benim çok akıllı bir insanım. Teşekkür ediyorum. Sağ ol, sağ ol. Evet. Dizi 10 anı 1. Ulusal konvansiyon falan filan Pelletier komplosunun bir parçası. Ne olduğunu öğren. Tamam, her boku ben yapıyorum zaten. Bütün görevleri ben yapıyorum. Uncharted'daki Salih abi gibi bir şeyiz anasını. Salih abi hiçbir şeye dokunmuyor. Burada da her görevi Arno yapıyor. Böyle bir şey olmaz ya. Orada Nathan yapıyordu. Burada bu.
Are you sure about this?
Not particularly, no.
Emin değilim.
But the Marquis is on the National Convention with Le Pelletier.
Ha demiştim size.
He might have some insight.
Hı, oğlum şu yandaki heykelin çüküne bak ya. Çükü değil mi o ya?
Ah, which is a more incisive commentary on corruption in the bishopric? Seven nuns seducing a parish priest into debauchery, or an enormously endowed Benedictine sodomizing a goat named Pius?
No force in heaven or on earth will make me answer that question.
Keçiye mi tecavüz etmesi?
Quite right, Arno. The goat it is.
Keçi o.
So, what can I do for you? And your charming companion.
Karıya sulanma lan yavşak.
Koparayım mı lan kellesini?
Louis-Michel Le Pelletier. What can you tell us about him?
Ah, dear Louis. He went from abolishing the death penalty to calling for the king's head in 2 short years.
Where can we find him?
I'm afraid I don't often socialize with my fellow deputies, something about my distaste for the beheading of the innocent. Speaking of innocence...
De Sade. Le Pelletier.
Well, I believe he often takes meals at a certain cafe near Le Palais Royal. I believe you can find him there.
If we don't, I'll be back.
Ha, bundan sonra Assassin's Creed videolarında da kamera koymayacağım arkadaşlar.
Really? Well, then I hope I'm mistaken.
Gereksiz olduğunu düşünüyorum.
No, you don't.
Zaten oyun hani sıktı beni. Bitsin diye oynuyorum. Bu kadar ilerlemişken hani seriyi bitireceğim. Oyun sonuna kadar gideceğim yani. Oyunu bir yerde bırakmayacağım. Zaten bayağı bir oynadık. Az kalmıştır diye tahmin ediyorum ama bakalım, dediğim gibi kamera koymayacağım. Oyun harbiden ilerleyen kısımlarında bayağı bir sıkıcı oluyormuş ya. Hani bu videoları izleyen arkadaşlar, önceki bölümleri eğer izlemediyseniz onları da izleyin. Hani oyunun süren nasıl bir şeyden geldiğini anlayabilirsiniz.
Wine delivery for the palace.
Söyleyemedim de. Nasıl bir hani ilerleme kaybettiğini görebilirsiniz. Kaydetmemiş, kaybetmiş bildiğin ilerleme yani. Oyun başında çok güzeldi, sonradan sıçtı.
Bonjour, Citizen Le Pelletier.
Citizen Talia?
Evet, bakalım bugün yine buraya mı sızacağız? Yine uyuz bir görev olmaz inşallah. Suikast düzenle. Tamam, alanı keşfet, fırsatlar yarat diyor. Pekala güzel kardeşim. Şimdi mekan burası. Buraya sızacağız. Şuradan sol taraftan yardırma yapabilirim. Evet, şuradan aşağı inelim. İn yavrum. İn anam, in. İn gülüm, in kuzum, in. Basıyoruz, in. Basınca ineceksin. Olayım bu. Burada birini sallandırmışlar zaten. Ha, burada kimse de yok. İyi. Tamam, burada bir cam pencere yoktur diye tahmin ediyorum. Evet, birazcık gideceğiz. Çatılarda matlarda eleman var mı? O da yok gibi. Allah Allah. Burası çok korunaklı değil gibi ya. Bir tane var. Değişik. Genelde buralarda adam yığılı olurdu. Şunu bir halledelim. Şurada bir tane dayı var ama yani iki tane varmış. Allah Allah. Buralarda niye adam az ya? Neyse, biz şöyle bir yapalım bakalım. Basılı tutuyorum. Bir bok olmuyor. Çünkü şu an daha şu an geldi. Evet, kimseyi göremiyoruz. Peki. Biraz daha içerilere sokulalım. Şurada bir cam açık mı?
Bana mı öyle geliyor? Yo değil. Açık değil ama oraya sanki bir kurşun izi var orada. Allah Allah. Değişik. Enteresan. Bölgeye bir sızabilirsek gerisi hallolur ya. Bir şekilde bir içeri girelim de. Aha. Tamam bu gitti. Burada adamların beni görmesi pek sıkıntı değil. Çünkü burada çalabilecekleri bir alarm yok ya. Hani koy götünü, o yüzden çok bir şey olmaz. Bir tane ben vuramadım yalan. Hah. Şöyle istediğim gibi vurdum sonunda bir tane. Güzel. Keşke yanımıza biz biraz şey alsaydık ya. Sağlık potu motu alaydık. Buradan alınabiliyor muydu? Dur bir bakalım. Karakter özelleştirme, teçhizat. Ha. Yok alamıyorum. Ha meçhul olmalıyım. Tamam bir önce meçhul olayım. Meçhule giden bir gemi olayım şurada. Ha, şimdi galiba olabilir. Ha, bir deneyelim. Ha güzel. Ekipman. Yok bundan değil. Bu da değil. Silahlar. Bu hiç değil. Destekler mi? Sağlık desteği. Şu dakikalığına aldığın hasar önemli ölçüde. Bunlardan değil ya. Teçhizat buradan alamıyor muyuz ya? Ekipman. Baş göğüs zırh bilmem ne. Bu da değil. Destek, aktif yetenek. Evet aynen alamıyoruz abi. Değişik. Neyse buradan alamıyoruz o zaman. Yapacak bir şey yok. Ha ama dur şunu seçebilirsem. Aha. Ha bunu şimdi kullanırsam. Oh 10 numara 5 yıldız. Tamam güzel. Şimdi kendimize geldik. Ha bu, halledeceğimiz lavuk burada. Tamam adamı tespit ettik. Bu değildir. Bu adam değildir. Büyük ihtimalle değil. Olsa kırmızı gözükürdü diye tahmin ediyorum. Şuradan bir yerden buranın içine girmem lazım. Ama adam nerede onu bulamadık daha. Valla buradan girecek yer yok gibi abi. Bu olmasın lan bizim halledeceğimiz adam. Zannetmiyorum ama dur bakalım.
Bu ne diyor?
Pardon, mademoiselle. Monsieur Le Pelletier has complained of stuffiness in his office.
Rüşvet. Al sana rüşvet.
Could you open the window? I understand.
What are you on about?
Bonne soirée.
Monsieur hates a drafty room.
Yetersiz para mı? Abi yetersiz para ne ya? <laughs> Abi bir assassin bu kadar mı fakir olabilir?
Mind you don't leave it open. Monsieur Le Pelletier hates a
Evet, girecek yer yok diyor yani. Bok girersin diyor bana ha. Buraya nereden sızacağız o zaman ya? Rüşvet bile veremiyorum. Fakirliğin gözü kör olsun abi. Allah bütün camlar kapalı. Nereden gireceğiz ben bilemiyorum. Param da yok. Allah Allah. Buraya nereden giriş yapacağız ya? Adamı da bulamadık ki zaten. Ulan oradan oraya atlayacağı hiç aklıma gelmedi ha.
I'm sorry, sir.
This wine is cut with lead sugar. One glass of this and...
Neyi çalacağım ben buradan ya? Şarabı çal.
I don't know what.
Çalsana abicim şarabı artık.
30 years, boy.
What do you think the Austrians will do?
I think I know what tainted wine tastes like.
You read Brunswick.
This may
Güzel, şarabı çaldım. Ne yapayım şimdi?
If the least violence be offered to their Majesties, the King, Queen and Royal Family,
Well, you can sell it as a remedy for sore nipples
Zehirleyerek suikast
we will
for all I care.
mümkün. Nasıl zehirleyeceğim?
inflict an ever memorable vengeance by delivering over the city of Paris to military execution.
But I'm not buying a drop. Trying to poison my customers.
Tamam, zehirlemek istiyorum.
Sorry, sir.
Vallahi bir şekilde zehirledik herhalde. Şuraya mı git diyor. Tamam. Galiba dayıyı zehirleyerek
Will you be attending the execution tomorrow?
Of course, won't you?
öldüreceğim.
Thought I might give it a miss. Crowds, you know.
Crowds.
Dur bakalım.
For that, you'd miss the defining event of the age. There'll be engravings.
Şuradan bir yardıralım. Dur bakayım. Nasıl gireceğiz oraya? Ha, galiba öldüreceğimiz adam da bu. Ha, buraya nasıl gireceğiz ama? Şimdi sıkıntı bu. Allah Allah, neymiş bu be? Cam çerçeve her yerde kapalı ya. Allah. Abi. Çok büyük sıkıntılar çekiyorum ya. Her yer kapalı, her yerde adam var. Bura ne korunaklı bir yermiş böyle ya.
Para da yok ki. Şey de ver, rüşvet de veremiyoruz yani karıya. Vallahi sızacak yer yok ha. Mecburen yardıracağım gibi. Hiçbir yerden sızamıyorum içeri. Şimdi buradan nasıl geçeriz? Nasıl geçeriz? Nasıl geçeriz? Nasıl geçeriz? Şuraya doğru koşarsam böyle kimsenin arasında çaktırmadan, aha sıçtık. Aman inim orko onion. Dikkat dikkat dikkat. Vurulmazsam abi ben burada bir şekilde izimi kaybettiririm. Dur. Ha dur, dayıyı buldum dur. Dur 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 dur, dayıyı buldum dur. Sapla şuna, sapla şuna, sapla şuna. Beni bırak, beni bırak, şuna gir. Şuna gir lan. Lan şuna vur lan. Lan herkesi bırak, şuna vur. Allah'ın aptalı. Koş şunun peşine koş. Allah'tan son anda F'ye basabildim ha. İşte bu. Bayağı bir bodoz bodoz oldu ama yaptık abi. Bayağı bir öküzleme daldık ha.
The king must be seen as a criminal and a traitor. Only then, when he's executed like a common villain, do we show the world Jacques de Molay's great truth.
You may show the world what truths you like, Grandmaster. What I do, I do for the good of France.
You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have.
Citizen Le Pelletier, the vote stands at 360 for execution to 360 for clemency.
Burak'a mı giriyor lan? Dur bakayım. Orada yazı çıktı şimdi gördüm de.
How do you vote?
Bu da oyuna girmiş. Ha, beni oyundan atacak şimdi.
Execution! The vote is cast and counted, Grandmaster.
Yazayım da çıksın bari.
And
The king will die.
I had no doubt. I shall very much look forward to witnessing the end of tyranny.
Tamam. Sağ ol Bugraka.
I'll see to it you have the finest view.
Sağ ol kardeş yazak. <laughs> Tamam abi şimdi aha dikkat.
Ulan ağzına sıçayım buraya. Ya arkadaş niye girdin oyuna ya? Allah'ım yarabbim, ne olduğuna dair de hiçbir fikrim yok daha. Bir şekilde öldük ya. Ulan Allah kahretsin. İnşallah baştan beni sızdırtmaz şimdi buraya ha. Nasıl sızacağımı da bilmiyorum ha. Ya bok yedik abi ya. Ulan inşallah şey yapmaz ya. Ulan Buğra. Ulan Buğra. Durdun durdun. Girecek zamanı bu. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Öf. Sıçtık yine, ne sıçtık şimdi. Hadi bakalım. İn şuradan aşağı ya. Lanet olsun seni gibi asasine de. Paran yok, çulsuz herif. Abi ne kadar boktan oyun ya. Assassin'in parası yok. Böyle bir saçmalık olur mu? Hiçbir yere de para harcadığım yok. Eziyor, her yerden para sıçıyordu ya. Abi parasız pulsuz assassin mi olur ya? Gözünü seveyim ya. Şunun şeyini yağmalayayım bari. Üçünden para mara çıkar. Üçünden. 11 F. Para yok anasını. Yukarıda da adam varmış. Dur onu da öldüreyim. Ulan var ya. Kendine gel ya. Ya öldür artık şunları. Bir saatte adam öldürüyor ya. Allah senin cezanı versin. Allah senin de cezanı versin be. Allah senin cezanı versin assassin gibi. Puh senin kalıbına tüküreyim ben lan. Puh senin kalıbına tüküreyim, senden adam mı olur lan? Seni adam diye kim koymuş lan boyuna? Bir hareketi 15 saniyede yapar mı bir adam? Bir kılıcı 15 saniyede savuruyorsun ya. Senin cibiliyetine tüküreyim, ne salak adamsın sen ya. Ha, tam bir gerizekalısın ya. Böyle bir şey olamaz abi ya. Ya ne güzel yapmıştım var ya, ne güzel yapmıştım ya. Ne güzel yapmıştım abi ya. Allah kahretsin. Bitse de kurtulsak şu oyundan abi. Bok gibi ya. Şuna bak, böyle bir rezalet olamaz ya.
Saçmalığın daniskası anasını ya. Neredeydi lan onun girişi? Bu tarafta bir yerdeydi. Yardıracağım ne oluyorsa olsun anasını ya. Hidden Blade'i götüne sok diye vermişler sana zaten. Geri zekalı herif. El alemde silah var, bilmem ne var, bizde hiçbiri yok. Kaç şuradan kaç.
Mark my words.
Şurada bir şekilde bir yere sızabilirsem.
How could they not?
Şunun içine gir hemen. Gir gir gir.
Crowd.
For that,
Tamam, kimse beni burada göremez şimdi. Şu peşimden bir düşsünler de. O lavuk zaten şurada bir yerdeydi. Ulan biz de gittik yiyişenlerin yanına geldik ha. Bak bak bak. <laughs> Neler yapıyorlar birbirine.
Crowd. For that, you'd miss the defining event of the age.
Abi şu peşimdeki lavuklar bir gitsin. Gitti tamam. Şimdi bu ibiş şu tarafta bir yerdeydi. Burada da cam yok. Her yerin camı kapalı anasını ya. Ha, adam burada. Dur bakayım şimdi bu duman bombasıyla mı girsek?
Waiter.
Ses bombası.
Oui, monsieur. A bottle of your finest wine. Tonight we celebrate the death of tyranny.
Şu ne boka yarıyor? Z miydi ha?
At once.
Ne?
David, give me a bottle of the Chateau d'If, quickly.
Abi lavuğu bulduk. Şimdi şu öküz şuradan bir geçse de. Sıç ağzına sıç. Heh, amına kodumu çocuğu seni. Oh be. Allah'a şükür. Neyse yazılanları da görmemiştim bakalım.
The king must be seen as a criminal and a traitor. And only then, when he's executed like a common villain, do we show the world Jacques de Molay's great truth.
You may show the world what truths you like, Grandmaster. What I do, I do for the good of France.
You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have.
Citizen Le Pelletier, the vote stands at 360 for execution to 360 for clemency.
Adamın oyu her şeyi belirleyecek, olaya bak.
How do you vote?
Oy kullanma lan sen de.
Execution!
Evet, execution dedi, iş bitti.
The vote is cast and counted, Grandmaster.
And
The king will die.
I had no doubt.
Rahatladı bizimki. Oh diyor. Şimdi kafası geldi diyor. <laughs>
I shall very much look forward to witnessing the end of tyranny.
I'll see to it you have the finest view.
Bizim buradan fıymamız lazım abi şimdi. Evet, buradan da kaçamıyoruz. Sıçtık. Ha, diğer bizim yeteneği de kullanamıyoruz. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım, kolay gelsin. Bu da koşmuyor. Ne güzel ne güzel, her şey olsun. Bak koşmuyor herif bak. Nerelere atlıyorsun? Nerelere atlıyorsun? İn aşağı. İn in. Karını sikeyim in. Amına kodumu çocuğu in. Tüh Allah belasını versin böyle oyunun ya. Tüh Allah cezasını versin böyle işin ya. Ya aptal ya. Aptal dağa taşa atlıyor ya. Ya abiciğim nefret ettim ya. Ya soğudum bıktım ya. Ya gerizekalı mıdır? Manyak mıdır nedir ya? Koşmuyor ya evin içinde. Bok var ya, koşma anasını. Burada koşmayı biliyorsun. Atla lan aşağı. Ölüyorsan öl şerefsizin çocuğu. Oh! Oh iyi oldu sana lan. Oh lan iyi oldu lan sana. Adi aşağılık oyun ya. Böyle bir şey olmaz abi ya. Böyle bir aşağılık olabilir mi ya? Seviyeni arttırmak için ekipman satın al. Ekipman satın almak için bunu et. Hilesi milesi yok mu lan bu oyunun? Hesoyan falan yok mu? Bir şey yok mu bunun arasını ya? Abi bezdim oyundan resmen ya. Resmen bezdirdi oyun beni kendine ya. Yine aynı tatavayı yaşayacağız ya. Nerede lan o deminki yere giriş? Bura mıydı? Oyuna bak oyuna. Heriflerin yanından geçiyorum. Dünyada haberleri yok heriflerin. Allah salakları.
Are you trying to poison my I'm sorry, sir. This wine is covered in lead sugar. One glass of this and...
Buradan bir şekilde yukarı çıkmam lazım şimdi. İyi, bu malların arasından da geçtik gittik, güzel.
Mark my words, the Americans.
Yine şu salak skillimi kullanayım.
Waiter.
Kullansana oğlum şunu.
Oui, monsieur. A bottle of your finest wine. Tonight we celebrate death and tyranny.
Ha, kara oldum bu sefer de ha.
At once.
Ya mal mal. Abi gittiği yere bak. Ya sapla şuna, şuna sapla ya. Allah da senin cezanı versin. Seni oyun diye yapanın. Allah cezasını versin seni. Bunu parayla satanın Allah bin belasını versin ya. Ya puh senin gibi oyunun ta anasını avradına soyuna sopuna ya. Ya video bitti ya. Video bitti, buradan gerisini oynarım ben. Video bitti.